Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapatma bildirimine Yargıtay Başsavcılığından ilk yorum geldi. Başsavcılık kaynakları Alican Uludağ konuştu.
AK Parti kendisi kapatma davalarının mağduru olmuş bir siyasi hareket olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni kapatmaya çalışan bir siyasi hareket olarak bir kez daha suçüstü yakalandı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın parti kapatma ile ilgili anayasa ve seçim kanunu maddelerini hatırlatarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığı bildirim sonrası Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı kaynakları NOW Haber'e konuştu.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın zaten kapatma talebinde bulunma yetkisi yok. Bildirimde bulundu. İddianame geldikten sonra ne yapacağımıza bakacağız. Şimdiden bir şey söyleyemeyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne kapatma davası açmaya çalıştı hadsizler. Millet bir ayağa kalktı. Savaş meydanında Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu partiyi Kenan Evren kapatamadı, sen mi kapatacaksın dedi. Alnını karışladı bunların. Hemen başsavcılıktan yazı. Bizim kapatmayla ilgili bir şeyimiz yok, bildirim yaptık.
Yapılan bildiri sonrası Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı kaynakları iddianameyi inceleyeceğiz dedi. Özel, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yazı gönderen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklendi.
Erdoğan'ın partisine kapatma davası açıldığında dünyayı gezip anlatıp Türk demokrasi tarihine vurulmuş bir darbedir diyordu. Dünün mazlumu gelmiş karşımızda bugünün zalimi olmuş.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı bildirim, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapacağı inceleme. Cumhurbaşkanı Erdoğan sessiz, Özgür Özel öfkeli.
Parti kapatmak darbecilerin işi değil midir? Yenemediğinin sırtını hakimlerle, savcılarla yere getirmeye çalışmak korkaklık değil midir? Artık Recep Tayyip Erdoğan siyasette havlu atmıştır.
Efendim İBB iddianamesi ile ilgili tartışmalar da bir yandan sürüyor. İBB iddianamesinin yayınlanmasından sonra, şimdi okuyor da insanlar bir yandan. Günde 100 sayfa okusanız bir aydan fazla sürecek bir iddianame, 3900 sayfa.